Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Büyük Nutku'ndan parçayı sunacağız. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk kaldığı yerden devam ediyor. Bir önceki yayınımızda anımsayacağınız üzere Kazım Karabekir Paşa'ya kendisinin eleştiri, öneri ve düşünceleriyle ilgili bir yanıt vermişti. Oradan devam ediyoruz. Diyor ki Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk: Efendiler, İstanbul hükümetiyle haberleşmeleri kestiğimiz on iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinden sonra Ferit Paşa kabinesinin düştüğü tarihe kadar muhtelif tarihlerde tekrar padişaha, yabancı temsilcilere, İstanbul şehremanetine ve bütün matbuata yani basına muhtelif muhtıra ve beyannameler yazıldı. yirmi Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihli Sadrazam Damat Ferit imzalı bir genel tebliğ ile padişahın da bir beyannamesinin yayımlandığını hatırlayacaksınız. Bu beyannamenin dikkate değer noktalarını tekrar anımsatmak isterim. Bu noktaları sıra ile işaret edeceğim. bir. Hükümetin takip ettiği siyaset neticesinde İzmir faciaları Avrupa'nın medeni devlet ve milletlerinin dikkatini çekti ve dostluğunu uyandırdı. iki. Özel bir heyet mahallinde tarafsızca tahkikata başladı. Hakkımız medeniyetin gözleri önünde tezahür etmektedir. üç. Milli birliğimizi ihlal edecek hiçbir karar ve teklif olmadı. dört. Bazı kimseler tarafından güya ahali ile hükümet arasında muhalefet olduğu ilan ediliyor. beş. Bu hal kanuni şartlar dairesinde bir an evvel icrasını arzu eylediğimiz seçimleri de gecikmeye uğratıyor. Ve barışın yaklaşmakta bulunduğu bir sırada varlığı zorunlu olan meclisin toplanmasını geciktirecektir. altı. Bugün milletimin bütün fertlerinden beklediğim hükümetin emirlerine tamamen uymaktır. yedi. Büyük devletlerin hakkaniyet hisleri Avrupa ve Amerika kamuoyunun ılımlılıktan yana oluşu, mevki ve haysiyetimizi temin edecek bir barışa yakında kavuşmak ümidimi kuvvetlendirmektedir.
Malum-u alileridir ki, yani bildiğiniz üzere diyor, bu beyannamenin yayımlanması ve tamimi bizim memleketle İstanbul hükümeti arasında haberleşme ve münasebetleri kestiğimiz ve bu noktada ısrar eylemekte bulunduğumuz günlerde vuku buluyor. Herhalde verdiğimiz genel talimat ve emirlere riayet edildiği takdirde hiçbir taraftan alınmaması ve millete okutturulmaması gerekliydi. Halbuki şimdi arz edeceğim bir telgrafnameden kararlarımıza ve tebliğlerimize aykırı ve görüşümüze tamamen muhalif olarak bu beyannamenin bazı taraflardan alındığı anlaşıldı. Trabzon mevki kumandanına. Şevketli ve Kerim Padişah Hazretlerinin milletine karşı lütfen vuku bulan beyanname-i hümayunlarının derhal memurlara ve belde ahalisine verilmesi lazımdır. Ta ki şimdilik hain hükümetin melek yüzlü padişahımız Efendimiz'i ne kadar küstahane bir cüretle hala aldatmakta olduklarını anlamayanlar kaldıysa tamamen öğrensinler. Millet ve memleketi için kalbi hümayunlarının ne kadar büyük bir şefkat ve muhabbetle dolu olduğunu gösteren iş bu beyannamede en aşikar bir surette göze çarpan husus, kabinenin hainane hareketleri hakkında halifelik katına millet tarafından arz olunan şikayetnamenin hala padişahın bilgisine ulaşmadığı keyfiyetidir. Çünkü millet ve vatana karşı bizzat kabine erkanının yönelttiği ihanet hançerini öğrenseler idi, bu hainleri bir dakika bile mevkilerinde tutmayacaklarını beyanname-i Hümayun'da samimi ifade en büyük şahittir. Bu hainler bu hakikati bildikleri için Halife Efendimiz'i doğrudan doğruya milletle temasa getirmiyorlar. Dolayısıyla millete düşen vazife şanlı padişahına teyit olunmuş muhabbet ve sadakatini tekrar ve tekrar arz etmek ve göstermekle beraber bütün millet ve ordunun birleşik bir kütle halinde Zat-ı Şahane'nin teyit olunmuş haklarını ve milletin hayatını ve memleketi kurtarmaya çalıştıkları ve fakat bu hain kabinenin bu meşru ve sadıkane hareketi padişahımız Efendimiz'den gizledikleri, büsbütün aksi bir şekilde gösterdikleri hakikatini dün karar verildiği üzere halifelik katına doğrudan arz etmek ve bildirmektir. Erzurum ahalisinin bu konuda yazacakları telgraf sureti oraya bildirilecektir. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz İmza Kolordu Kumandanı Kazım Karabekir.
Kazım Karabekir Paşa bu telgrafını şöyle bir notla bize de bildiriyordu. Bu konuda yüksek görüşleri var mı? Bu beyanname-i Hümayun, milletin padişahına karşı hakikati arz eylemesini tekrar bir fırsat vermiştir ki, Erzurum ahalisi kabinenin bütün cinayetlerini tekrar etmek suretiyle yeniden padişaha maruzatta bulunacaklardır. Bunun suretini ya çekilmesi için veya malumat için muhterem heyetinize takdim edeceğim. İmza Mustafa, imza Kazım Karabekir. Makine başında cevaben bildirdiğimiz görüş şuydu. Ferit Paşa kabinesinin cinayetkarane fiillerine ve hareketlerine ait olan vesikaların millete lüzumi derecede köylere ve nahiyelere kadar tebliğ ve tamim edilememiş olduğu bilinmektedir. Böyle olsa bile bu tebligat ile Beyanname-i Hümayun içeriğini karşılaştırarak mukayese ve muhakeme etmek ve doğru durumu anlamak kat'i değildir. Bu bakımdan biz esasen böyle bir beyannamenin Babıali'de düzenlenmekte olduğunu daha evvel haber almış ve bunun milletin zihnini karıştırmasını önlemek için İstanbul'dan alınmamasını uygun bulmuştuk. Zaten İstanbul'la resmi haberleşmelerin kesik bulunması hasebiyle doğrudan doğruya saraydan değil, yine Ferit Paşa'nın notuyla Bab-ı Ali'den verilen iş bu beyannamenin Sivas, Ankara, Kastamonu ve diğer merkezlerde olduğu gibi hiçbir taraftan alınmamış olduğunu zannediyorduk. Bu beyannameyi almak için daha evvel milletin zat-ı şahaneye hal ve hakikati arz etmesinin müsaade olunması lazım gelirdi. Dolayısıyla bu beyannamenin yayımlanmasına ve tamimine vasıta olmayı faydalı bulmuyoruz. Fakat bu beyanname Trabzon, Erzurum ve Sivas gibi merkezlerde icap edenler tarafından okunmuş bulunduğuna göre tasavvur buyurduğunuz gibi her merkezden İstanbul'a bir telgraf çekilmesi uygun olur. İmza Mustafa Kemal. Padişahın bu beyannamesinin milletin kafasında hasıl edeceğine şüphe olmayan olumsuz etkilerin bir dereceye kadar önüne geçebilmek için söz konusu beyanname içeriğini tekzip ve iptale vesile olacak tarzda padişaha bir cevap yazmayı ve bunu memlekette yayımlayarak ve tamim ederek okutturmayı yegane çare düşündük ve öyle yaptık.
Efendiler, Trabzon'da bir iki zatın pek hamiyetli ve muhterem olan Trabzon halkının hiç de bilgisi olmadığı halde onlar adına oradaki milli varlığı şahıslarında temsile kalkıştıklarını ve bu yüzden ulusal girişimlerin ve kararların lüzumu gibi tatbik ve icra edilememekte olduğuna kâni oldum. Trabzon'da vali bulunan Galip Bey namında bir zatın da olumsuz cereyanı yaratmakta etken olduğunu anladım. Yayınımız burada sona erdi. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşça kalın.